Wolf of the Wall Street İstanbul'a geliyor.
14-15 Nisan'da İstanbul'da Jordan Belfort ve Alev Gökçe gibi tanınmış isimlerin katılacağı bir konferans düzenleneceği duyuruluyordu. Etkinlik biletlerinin fiyatları oldukça yüksekti. En ucuz bilet 69 dolar iken VIP bilet ise tam 990 dolardı. Bu yüksek bilet fiyatlarına rağmen konferansta Jordan Belfort ile akşam yemeği yiyip network fırsatları yakalama vaadi sunuluyordu. İlk başta bu fırsat gerçekten de çok cazip geldi ve ben de hayatta bir kez karşıma çıkacak böyle bir şansı kaçırmak istemedim. Bu yüzden 40.000 TL gibi yüksek bir meblağı etrafımdan borç alarak ödemek için hazırlandım. Hedefim bu ünlü insanlarla tanışıp değerli bağlantılar kurmaktı. Ancak ödeme sırasında kartınızda yeterli bakiye yok hatası aldım. Bu başıma gelen en garip durumlardan biriydi çünkü 40.000 TL 990 dolardan çok daha fazlaydı. İşin şüpheli bir hale aldığını fark ettim ve durumu daha dikkatli araştırmaya karar verdim. İstanbul Kongre Merkezi'ni arayarak böyle bir etkinliğe dair bir bilgi alıp almadıklarını sordum ve bana kesinlikle böyle bir etkinlik için herhangi bir anlaşma yapılmadığını söylediler. Bunun üzerine Next KMBA ile iletişime geçtim. Onlar da bana bir IBAN göndererek ödeme yapmamı istediler. Durumu tekrar sorguladığımda etkinliğin İstanbul Opera Salonu'nda gerçekleştirileceğini iddia ettiler. Fakat etkinlik detaylarını neden siteye güncellemediklerini sorduğumda bir hafta içinde yapacağız dediler. Sonuç olarak tüm bu tekliflerin ve vaatlerin hiçbiri gerçek değildi. Bu olay bana bir kez daha gösterdi ki dünyaca ünlü isimler ve özel fırsatlar gibi görsellerle sunulan etkinlikler bazen tamamen dolandırıcılık olabiliyor.
Siz siz olun, tanınmış isimlerle yapılan sahte işbirliklerine ve boş vaatlere inanmayın. Daha fazlası için takip edin.